Yani o kıssa üzerinden gidecek olursak, yani kıssada bana yani Türkiye daha ziyade Yusuf'u hatırlatıyor. Yani Mısır'ın durumu da biraz Bünyamin'in durumu gibi. Sonra işte Bünyamin ve Yusuf buluşuyorlar zaten. Sonra da diğer kardeşler, onlar da hatalarını anlayıp tevbekar oluyorlar. İnşallah sonuç hakikaten burada Müslüman dünya içerisinde o satış yapanların da bir kere yaptıklarının ne kadar çirkin, ne kadar yanlış olduğunu inşallah anlarlar. O idrak, o vicdan, o basirete inşallah sahip olurlar. Dahası da uluslararası kamuoyu da burada çok kötü bir sınav verdi, vermeye devam ediyor. Ben hani Ebubekir Hoca'nın analiz ettiği gibi olmasını arzu ederim. Hani olayların o şekilde cereyan ediyor olduğunu, ama daha kötümser bir senaryoya da maalesef aklım açık halde. Niye? Yani çünkü Ramazan'da sabah namazı kılarken doğrudan keskin nişancılar tarafından öldürüldü insanlar. Sonra Rabia Meydanı'nda yine bir günde 1000'in üzerinde insan öldürüldü. Yani şimdi bunu yapan bir yönetim 529 kişiyi asabilirdi. Bunu seyreden bir Avrupa ve Amerika bunu da seyredebilir. Yani bu noktada bir endişeye sahibim. Ama Latif abinin dediği gibi buna karşılık orada elini asla şiddete bulaştırmayan ve evet, ölüme meydan okuyan, ölüme gülerek karşılayan o hani doğru yerde olmanın, haklı olmanın huzuruyla yaşayan bir topluluk var. O mesaj elbette çok önemli. Bizim son bir nokta olarak şunu söyleyeceğim. Bizim çıkarmamız gereken ders ise şu. Yani bu meselelerde bir bütün olarak insanlık vicdanını harekete geçirebilme noktasında hani daha aktif olmamız gerekiyor. Artık giderek dünya devletler arası olmaktan öte yani toplumlar arası, insanlar arası bir yöne doğru seyrediyor. Orada da kamuoylarını bütün olarak küresel vicdanı harekete geçirebilecek şekilde daha aktif hale gelmemiz lazım. Böyle de bir ders çıkarıyorum ben.
Peki.